Arkadaşlar, kim beğeniyor bu videoyu? Güzel mi video? Bu video var ya, nasıl yapılmış biliyor musunuz? Sadece şu komut verilmiş. 3 tane köpek yavrusu karda yan yana oynarken bana video yap. Bu kadar arkadaşlar. Bu video gerçek değil. Ve hayatımız bu videolarla dolacak. Bu uygulamanın adı Sora diye bir uygulama. Gerçek manada çok yakında çıkacak. Benzeri uygulamalar var ama bu açıkçası en gelişmişi. Ve bu uygulamanın çıkartmış olduğu videolar yavaş yavaş tamamen ele düşmeye başladı. Yani bir süre sonra gördüğümüz videolara inanamayacağız. Bunlar gerçek köpek değil arkadaşlar. Bunlar tamamen yapay zekanın ürettiği köpekler. Bir dakika dedim ya, madem sen kendini bu kadar bir şey zannediyorsun. Hani ben mektebim okullarına gidiyorum. Bana dedim, mesela benden önce mektep okullarına gelmiş. Ondan sonra 4 iş adamının konuşurken ki resimlerini yap dedim. Bakın sınıfları falan hiçbir şey söylemedim. Sadece mektebim dedim. Mektebim koleji dedim pardon. Ve bana şu 4 resmi yaptı. Bilmiyorum bunlar sizin sınıflara benziyor mu? Hiçbir öğrenci gerçek değil. Burada konuşan hiçbir insan gerçek değil. Hiçbir sınıf gerçek değil. Ve bunları çok daha detaylandırabiliyorsunuz. Yani öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ki bunlar tamamen bizim hayatımızı kolaylaştıracak teknolojiler. Eğer bunların da farkında olmazsak bir o kadar da tehlikeli teknolojiler.